Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şu anda Sünger Bob'un kaldığımız yerden devamını çekiyoruz. Eğer ki tipe bak tipe, neler neler yapıyor. Arkadaşlar Sünger Bob'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü Süngerbob arada şekil şekil hareketler yapıyor gördüğünüz gibi. Ne yapacağı belli olmuyor. Sadece Sünger Bob'un yaptığı bu hareketleri izlemek için bile <laughs> değer yani, baksanıza. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben devam ediyorum kaldığımız yerden o zaman. Hadi bakalım. Şuradan bir kaya kaya gidelim. Evet. Şu bombaları geç. Bunları bir geç. Hop. Küçülme küçülme. Bize yıldız da lazım.
I love opening presents.
Şuradan gideceğim. Şuradan şöyle. Hayır ya, alamadım. Çok güzel gördüm onu ama alamadım.
Keep trying, SpongeBob. I have faith in you.
Senin üstünden zıplayabilir miyim?
Keep trying, SpongeBob.
Arkadaşlar geri döndüm. Başlangıca geri gittik. Ve buradan başka bir şehre gidiyoruz. Taksi! Hmm. Neyimiz var? altı tane var. iki çorap, altı tane spatulamız var. Buradan geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar şehrin bambaşka bir kısmına geldik. Burada köpek gibi robotlar var. Baksanıza. O ne? Tank kurmuş arkadaşlar adamlar. Tank kurmuşlar.
I love opening presents.
Bizi ancak tankla tüfekle durdururlar zaten. Başka türlü durduramazlar.
You've just met the Sponginator.
Hmm. Bunlar ne işe yarıyormuş? Hop, onu da aldım. Bu neymiş? Aha.
I'm rollerific.
Aga be. Aga be.
Arkadaşlar balon olacağız. Hadi bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bambaşka robotlar var şu anda. Ben bu robotu döverim.
Somehow I don't think he needs a hand.
Dövemem. Ben bu robottan kaçarım.
I feel like a new sponge.
<laughs> Tuzağıma geldi. Tuzağıma. Aa, bir dakika. İlk önce şu trambolinden bir şunları bir toplayayım. Hop. Her tarafı acı sos dökmüşler. Dayıcım kapıyı açar mısın? Kapıyı da açtık. Burada da tank koymuşlar. Arkadaşlar bunlar her yere tank koymuşlar ya. Hmm. Bize yol gözüktü. Bu neymiş? Kapağı kapattık ama ne için kapattık kapağı? Kapağı kapattık, ne oldu? Canımız full. Şunların yanına sessiz sessiz gidelim. Pat!
This door is locked from the inside. Who would do such a...
Aa, Allah. Dengeyi tutturamadık.
Hey, you!
Hop, bir çorap daha kazandık.
Patrick needs to do laundry.
Gel gel. Gel. Ne istiyorsun? Gel.
Just my size.
Hop.
Hi, Gary.
Basket. Arkadaşlar gerili kısmı geçiyorum. Hmm. Şu kutumuzu da açalım. Otobüs durağı var ama. Basalım bakalım. Aha, arkadaşlar sincapımız geldi. Oyda. Helikopter gibi uçuyoruz arkadaşlar.
Well, that's awful pretty.
Her yerdeki yıldızları alalım. Arkadaşlar şu kuleyi açalım mı? Hadi açalım. Uça uça ama uça uça gidiyoruz. Kulenin kapısını da açtık. Ben geldim. Kuzey, güney, doğu, batı. Kuzey kapısından girelim. Hmm, checkpoint'imizi aldık. Orada yol yok. Ne istiyorsun sen benden? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kement atması daha eğlenceli. İkinci bir checkpoint'imizi aldık. Ne? Sünger Bob'a mı ihtiyacımız var? E, o zaman Süngerbob olalım. Gelirken görmüştüm sanki otobüs durağı vardı. O zaman Süngerbob olalım. Öyle gelelim. Nerede bu? Ha, burada. Buraya da otobüs durağı koymazsın ya. Ama arkadaşlar uçmak daha eğlenceli değil mi?
I'm not afraid of heights. I am not afraid of heights. I am not afraid of heights.
Aha, füze atıyor bu.
Kanca çıktı. Aa arkadaşlar. Bunu yenebilmemiz için bize şey gerekli. Aha vurdum. Arkadaşlar şeye ihtiyacımız kalmadan bir de şuradan bir atlayalım bakalım, bungee jumping.
Fresh like a spring breeze.
Hop. Ah, atlayamadım. Hop. Yıldızları toplayalım.
Whee!
Yıldızları topla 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 topla. Oba. Burada kızdıracağımız canavar yok mu başka? Son kez. Hoppa. Arkadaşlar. Oradan da geçeceğim arkadaşlar. Şu kapıyı da açacağım. Bu kapıyı da açacağım. Kafaya taktım. Temin diğer taraftan gitmiştim. Olmadı. Şimdi bir de buradan deneyeceğim arkadaşlar.
I'm getting dizzy just watching.
Aha. Gel buraya.
Ooh, do I really have to carry Patrick's socks?
Çorabımızı da aldık.
Well, heck, that worked.
Kapımızı da vurduk. Dört kapıyı da açtık. Burada işimiz bitti. Hadi gidelim. Arkadaşlar bunu da açtığımıza göre. Ah.
Feeling refreshed.
Ne istiyorsun benden ya? Gel. Hop. Sen mi yapıyorsun lan bu robotları? Arkadaşlar kapıyı açtık. Buraya geri geldik. Bakalım buradan ne yapmamız gerekiyor. Şunu almadan rahat etmeyeceğim. Onu da aldık. Gel kuçu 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 kuçu. Gel gel gel.
Cowabunga!
Nasıl bağırıyor ama? Kababanga. Şey geldi aklıma. Ee, neydi onun adı? Ninja kaplumbağalar geldi.
The shinier the better.
Hop. Uçuyorum arkadaşlar, uçuyorum.
Bam! Take that!
Bu neymiş? Bu neymiş? Sol tık. Hop. Uça uça asım geze geze. Çat. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sincap'la oynamak daha eğlenceli. Gerçekten ciddi söylüyorum. Sincap'la oynamak daha eğlenceli. Sallan, sallan, fırlat. Bunu da alalım. Dur. Şurada spatula var. Yedinci spatulamızı da aldık arkadaşlar. Şimdi orada da bir tane şey varmış. Onu da alalım. Şunu bir kızdıralım. Ha, bunu kızdırdık. Hop. Trambolin. Bir de buraya girelim bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar bu videolukta bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer devamının gelmesi için like atmayı, yorum yapmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hep beraber görüşmek üzere. Hazır sincapımızda jimnastiğe başlamışken bay bay.